Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz, Murat Hoca ve kameranın arkasında öğrencim Engin, aynı zamanda oğlum Tarık bulunmakta. Bakma Gör kanalına hoş geldiniz. Yeni gelenler için söylüyorum bunu. Bizim izleyenler, bilenler biliyordur. Dizi analizlerimiz ve film analizlerimiz çok beğeniliyor. Onun için bundan asla ve asla vazgeçmiyoruz. Şimdi çok ilginç bir dizinin analizini yapacağız. Netflix dizisi, çocuklar için uygun olan bir dizi. Kayıp Evren Çocukları. 7 yaş üzeri olduğundan dolayı 7 yaşın altındaysanız izlemeyin bunu. Veya istiyorsanız anneniz babanızdan onay aldıktan sonra izleyebilirsiniz. Şimdi introyu bitirmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Genelde ben unutuyorum bunu ama abone olmayı rica ediyorum, unutmayın. Engin şimdi birazdan böyle ekranda herhalde gösterir onu böyle abone olun diye. Bir de bir tane zil var, onu tıklıyorsunuz, size bildirim geliyor. Biz yeni bir video yayınladığımız zaman siz o bildirim sayesinde hemen bizim videomuzu görebiliyorsunuz. Bu analiz sayesinde ne öğreneceksiniz biliyor musunuz? O diziden çok daha fazla keyif almayı bir kere yaşayacaksınız. Aynı zamanda size birkaç tane bilgi vereceğim. Bu bilgi sayesinde o dizinin gizli gizli yerlerine ulaşabileceğiz. Şimdi hazır mısınız? Başlıyoruz. Kayıp Evren Çocukları. Şimdi öncelikle bunun orijinal adıyla başlayalım. Kayıp Evren Çocukları, yani Nowhere Boys. Nowhere Boys ne demek arkadaşlar? Yani hiçbir yerde olmayan çocuklar. Nasıl çocuklar hiçbir yerde olmasın ki yani? Bu böyle bir şey olabilir mi? Çocuklar bizim gibi toplumda yaşar, insanlarla bir arada olur. Bazen böyle işte büyüklerin olmadığı yerlere giderler. Orada böyle bir macera yaşarlar, değil mi? Hani hiçbir yerde olmayan çocuk olur mu? Ama bu dizide oluyor. Şimdi ben birazcık bunu analiz etmeye çalışacağım. Ama bunun için neye ihtiyacım var biliyor musunuz? Gotik diye bir kavram var. Gotik. Ne demek gotik? Böyle insanları korkutan, hani işte labirentler olur, gizli gizli böyle dehlizler olur. İşte bir yere, bir sokağa girer mesela bir karakter, orada kaybolur. Bilmediği karakterler tarafından böyle korkutulur. Mesela Drakula'yı bilirsiniz değil mi? Drakula vampirdir. İnsanlar o vampirden korkar. O vampir de insanların kanıyla beslenir. Yani o kanını emer. Korkunç bir şey. Ve bu Drakula'nın bir şatosu vardır. Aman Allah'ım, böyle işte yarasalar oradan geçer. Böyle ondan sonra kurt ular. <laughs> Kurt ulur. Ondan sonra böyle dışarıdan uzaktan böyle bir ses gelir ve o hani ses efektleriyle beraber de bizi korkutmaya çalışırlar. Peki ama hiçbir yerde olmayan çocuklar bizi nasıl korkutacak? İşte temel unsur burada yatıyor. Şimdi o dizinin analizine girmeden önce size birkaç tane romandan bahsetmek istiyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü o romanları veya o romanların filmlerini bilirseniz bu Kayıp Evren Çocuklarını da daha iyi bir şekilde anlarsınız. William Golding'in Sineklerin Tanrısı adlı bir kitabı var. Roman. Ama bunun film uyarlaması da var. Benim vaktim yok diyenler varsa filmini de izlesin ama romanını okuyabilenler mutlaka romanını okusun.
Şimdi bu romanda arkadaşlar çocuk karakterler var böyle. Bir sürü çocuk karakterler bir şekilde adaya düşüyorlar. Bir uçak kazası mıydı? Öyle bir şey oluyor. Yetişkinlerin olmadığı bir ada. Orada tek başlarına hayatta kalmaya çalışıyorlar. Hani bizim sürekli izlemiş olduğumuz Survivor var ya, işte o Survivor'ın gerçeğini yaşıyorlar. Şimdi Acun'u biliyorsunuz değil mi? Acun ne yapıyor? Orada böyle karakterleri seçiyor. Orada ünlü ünsüzler var. Orada bir yarışma düzenliyor. Adını Survivor koymuş. Şimdi o Survivor sanal Survivor. Aslında survive etmiyorlar. Yani hayatta kalmaya çalışmıyorlar gerçekten. Orada oyun oynuyorlar. O yediğim önümde, yemediğim arkamda. Ama Sineklerin Tanrısı adlı romanda bu çocuklar gerçekten hayatta kalmaya çalışıyorlar. İlk başta böyle çeteleşiyorlar. Ya daha doğrusu böyle bir grup oluyorlar hep beraber. Ne yiyecekler, ne içecekler, nerede kalacaklar. Daha sonra bu çocuklar kendi içlerinde bir çatışmaya düşüyorlar. Ve sonra çok kötü sonuçlara gidiyor. Şimdi bu romanın esasında alttan alttan bize bir mesajı var. Diyor ki bakın bu çocuklar böyle eskiden beri sürekli hani hep böyle iyi bildiğimiz karakterleri doğar doğmaz iyi bir şekilde oluşan çocukların yetişkinlerden uzak, yetişkinlerin yaratmış olduğu toplumdan uzak bir yerde kaldıkları vakit aslında çok ciddi anlamda gaddarlaşabiliyorlar, vahşileşebiliyorların mesajını vermeye çalışıyor. Şimdi bu dizide böyle bir şey var mı yok mu? İlerleyen bölümlerinde bunu göreceğiz. Ama buna benzer bir paralellik var bu Kayıp Evren Çocuklarında. Nedir o? Burada 4 tane çocuk var. Daha doğrusu böyle bir okul gezisi var. Okul gezisinde çocuklar bir ormana gidiyor öğretmen eşliğinde. O ormana gittikleri vakit bu öğretmen onlara bir harita veriyor ve bu haritada bir yolu takip etmeleri gerekiyor. Verilen bir tane de ödev var. O ödevi yapacaklar. Bir şey oluyor orada. Böyle anlayamadığımız bir gizemli bir karakter de görüyorlar o şeyde, ormanda. Sonra o ormanda bir yere düşüyorlar. Düştükten sonra artık o evren mi değişiyor? Bir şeyler değişiyor. Onu göreceksiniz. Evlerine geri döndüklerinde artık eski hayatlarını göremiyorlar. Tamam, hani ormanın içerisinde yaşıyor olmaları aslında yetişkinlerden biraz uzakta kalmış oluyorlar. Bunu gösteriyor. Tıpkı o sineklerin tanrısında olduğu gibi. Buna bir tane daha parantez açacağım ben şimdi size. Bir tane daha öneride bulunacağım. Daha derinden böyle anlayabilirsiniz diye. Bizim İngiliz Edebiyatı bölümünde biz Edward dönemi deriz. Böyle 1900 ve 1910'lu yıllar arasında geçen bir dönemdir bu. Şimdi örneğini verince aa o dönem mi yazılmış diyeceksiniz. Peter Pan'ı biliyorsunuzdur değil mi? Peter Pan. Peter Pan romanında da ne olur? Çocuklar yetişkinlerden farklı bir yerde hayatlarını devam ettirebilirler. Genelde böyle bahçe imgeleri çoktur ve çok ilginç bir şekilde çocukların gittiği yere yetişkinler giremez. Aslında o dönem edebiyatında biz çocukları yetişkin otoritesinden, ki yetişkin otoritesi de birazcık böyle eleştirilir. Hani çocukları hep böyle kullanıyorlar falan filan diye eleştirmenler söyler.
O çocuklar işte o yetişkin otoritesinden kurtulabilmek için bahçelerde tek başlarına yaşarlar ve yetişkinler de oraya giremez. Hayatlarını orada devam ettirmeye çalışırlar. Sorunları varsa orada kendi başlarına çözmeye çalışırlar. Şimdi buna böyle bir gönderme de yapıyor esasında Kayıp Evren Çocukları. Düşünün şimdi diziyi izlediğiniz zaman tabii ki bu içeriği seyredeceğinizden dolayı birazcık örnekler vereceğim diziden. O çocuklar o ormanda tek başlarına yaşıyorlar. Sonra evlerine döndükten sonra bir sıkıntı yaşıyorlar ve daha sonra tekrar o ormana, bir barakaya geri dönüyorlar. Ve sorunlarını tek başlarına halletmek zorundalar. Niye biliyor musunuz? Çünkü artık hiçbir yetişkin bunlara yardımcı olamıyor maalesef. Neden? Çünkü evlerine geri döndüklerinde bir bakıyorlar ki ne anneleri, ne babaları, ne de kardeşleri o çocukları tanımıyor. 4 tane ana karakterimiz var. 4 tane çocuk. Bunlardan bir tanesi böyle simsiyah giyiniyor. Gotik bir çocuk ve metal müzik yapıyor. Bir tanesi böyle çok çalışkan. Hani tabiri caizse tırnak işareti içinde inek. Çünkü dizide böyle bir göndermesi var. Onun için inek diyorum ben. Bir tane böyle lider ruhlu bir çocuk var. Lider ruhlu genelde alfa diyorlar. Bu alfa hep böyle o çocukları yönlendirmeye çalışan bir karakter. Bir tane de ideal bir çocuk var. Genelde herkesle empati kurabiliyor ve sorunları hep beraber halletmeye çalışıyorlar. İşte bu dört çocuğun macerası esasında Kayıp Evren Çocukları'nın ana temasını oluşturuyor. Ve bir de dizinin birinci bölümünde bunu göreceksiniz. Metalci çocuk bir elinde gitar bir şarkı yapıyor. Kendi yapıyor yani o şarkıyı. O şarkı da dört elementten bahsediyor. Su, hava, toprak ve
Tahta. Tahta mı?
ateş. Şimdi dizinin ilerleyen bölümlerinde bu dört elementin belki de bu dört tane çocukla bir alakası olacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde tabii ki içerik olarak biz burada incelemesini yapacağız. Onun için şimdi o dört elementi burada açıklamıyorum, ifşa etmiyorum. Eğer siz biliyorsanız yazın yorumlara bakalım neler çıkacak. Bu dört elementi hiç unutmayacaksınız, tamam mı? Neydi? Sayıyoruz. Hava, su, toprak ve ateş.
Tahta.
Acaba ne oluyor? Bu dört tane element bir araya geldiği zaman büyü mü yapabiliyorlar? Bakın ben size gotik edebiyatın birazcık unsurlarından bahsedeyim. Bu dizide söylemiş olduğum şeyler var mı yok mu düşünün. O zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi gotik edebiyat dediğimizde labirentler olur dedik değil mi? Genelde böyle şatoların altında insanlar birilerinden kaçmak için oraya girerler ve orada kaybolurlar. Ve orada kayboldukları zaman da böyle birisi onların önüne çıkar ve o çıkmış olduğu kişiyi de tanıyamaz. Yani burada bir belirsiz kimlik vardır.
Bir mücadelen vardır. Bir şeylerle mücadele edersin. Biz bunu edebiyatta ne deriz Engin? Conflict, değil mi? Kim kime karşı? Bakın edebiyatta o çatışmayı daha iyi bir şekilde anlamak istiyorsanız mutlaka kim kime karşı bunu belirlemeniz gerekiyor. Mesela bazen insan insana karşı olabiliyor. Biz buna man versus man deriz. Tıpkı Fenerbahçe versus Galatasaray der böyle. Şeyde Digiturk'te falan filan yazar o değil mi? Böyle versus vs yazar veya bilgisayar oyunlarında kavga eden, dövüşen karakterler üzerinde şey yapar, ortasında yazar değil mi? Böyle bilmem ne vs bilmem ne. Yani o versus anlamında, o ona karşı. İnsan insana karşı olabiliyor. Ki bu dizinin içerisinde elbette insan insana karşı var. Hem bu dört tane karakter birbirleriyle çatışıyor hem de kendi toplumlarına geri döndükleri zaman ailesiyle, kardeşleriyle çatışıyorlar. Ama aynı zamanda insan tabiata karşı çatışması da mevcut. Yani biz buna man versus nature diyoruz. Tabiat. Bir insan tabiatla nasıl çatışabilir ki? Çatışabiliyor. Ama nasıl çatışabiliyor? Gotik edebiyatın içerisinde bu tabiatın içerisinde gizemli bir şey var. Bu karakterler bunu çözemiyor. Ve dizi boyunca bunu çözmeye çalışıyorlar bizle beraber. Çünkü biz de meraklanıyoruz. Ne oluyor ya? Bunlar nasıl oldu da buraya geldi? Kim bu kız? O ormanda gördükleri kız. O ses ne? O fırtına, hortum gibi oluşan fırtına nasıl olur da bunları kovalıyor? Bunları bir kovalıyor o hortum. Eve hapsediyor orada baraka gibi buldukları bir yere. O barakadan gündüz çıkıyorlar dışarı, bir bakıyorlar o hortum bir işaret yapmış. Bu işareti tabiat nasıl yapabiliyor? Bu tabiatın arkasında yatan gizemli güç ne? İşte bu bilmediğimiz ve aynı zamanda bizi korkutan şey tamamen bir gotik unsur arkadaşlar. Ve bu bizi sürekli meraklandırıyor. Dolayısıyla oradaki gotik unsur sizin temel ilgi alanınız olacak. İşte ben diyorum ki bir Murat Hoca olarak bu dizinin daha böyle kıymetli olmasını istiyorsanız sizin için gotik edebiyata birazcık merak sarmanız lazım. Şimdi büyük çatışmayı biraz daha derinleştiriyorum şimdi. Biraz daha derinleştiriyorum. Gotik edebiyatın içerisinde sadece insan insana karşı olmaz veya sadece insan tabiata karşı olmaz. Aynı zamanda bir otorite vardır ve bu otoriteye meydan okumanız gerekir. Peki bu otorite nereden geliyor? Eski gotik örneklere baktığımız vakit biz bunu genelde böyle manastırlarda olur, İşte devlet olur, ondan sonra bir okul olabilir. Mesela hani şimdi yeni çıkan çocuk romanlarına bakıyorum ki Tarık da okuyor, benim kızım Özgür de okuyor ki bu şeyin videonun video diyorum. Bizim kanalımızda o kitapların incelemesini de yapacağız. Gotik çocuk edebiyatı var mesela. Benim de çok ilgimi çekiyor. Tarık neydi o senin okumuş olduğun bir tane kitap vardı. Okul müdürüm vampir miydi? Neydi adı, söyle bakayım. Söyle söyle. Okul müdürüm yoksa bir vampir mi? Sanırım ilerleyen zamanlarda bu kitabın da incelemesini yapacağız. Mesela burada bakın tamamen gotik. Yani zaten başlığı söylüyor. Yani okul müdürüm <laughs> Vampir mi? Okul müdürü mü? Ya okul müdürü dediğin insan İstiklal Marşı okunduğu zaman anons yapar değil mi? Hani pazartesi günü sabah merasimde durursun, cuma günü merasimde durursun, uyarı yapar. Konuşmayın çocuklar, kesin sesinizi falan filan der. Ondan sonra bir de odasına girerken böyle çok ciddi korka korka girersin, o kadar. Peki ne oluyor da okul müdürüm vampir mi diye bir roman çıkıyor bizim önümüze. Ha, demek ki neymiş? Okulun içerisinde bile gotik unsurlar olabiliyormuş. <laughs> Çocuk bak Engin, çocukların kanını kalitesiz eğitimle acaba sömüren kişilere mi biz vampir diyoruz? Of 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 of, nerelere gittik çocuklar? Eyvah eyvah.
Bir de o kitabın serileri vardı.
Efendim? Tabii serisi devam ediyor değil mi? Yoksa sınıf öğretmenin bir uzaylı mı?
Uzaylı mı?
Yoksa sınıf arkadaşın bir casus mu? Vampir bir müdür. Acaba çocukların kanını bu kalitesiz eğitimle emen birisi mi? Bak bak lafa bak Engin. <laughs> Neler öğretiyorsun sen? Ama şaka bir yana tabii ki o edebi eserlerde alttan alta arkadaşlar böyle mesajlarda yok değil. Yani orada tabii ki hani bir tane okul müdürü gelip de öğrencilerin kanını emmiyor. Tabii ki bunu söylemek istemiyoruz ama oradaki o kan emme veya o okul müdürünün vampir olması çok sembolik. Neyi sembolize ediyor? Ha, eğer okul müdürü iyi karakterli değilse çocuklara istemiş olduğumuz şekilde iyi eğitim veremez. Veya o okulda çocukların istemiş olduğu şekilde yönlendirmelerde bulunamaz. O zaman kötü bir karakterdir. İşte biz bu kötü karakteri vampirlikle bağdaştırıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi o diziye geri dönecek olursak, hatta daha doğrusu diziden önce daha eski zamanların gotik edebiyatlarında neler vardı? Şatolar, manastırlar, böyle işte gizli gizli dehlizler, mağaralar, ondan sonra dağlar, ormanlar, karanlık ormanlar, hiç daha önce girilmemiş işte vampirli şatolar falan filan, büyük büyük evler, onlardan bahsederlerdi. Böyle yosun tutmuş, çürümüş, tahtaları çürümüş. Hani böyle hatırlayın, belki mutlaka mutlaka görmüşsünüzdür. Böyle çürük bir tahtadan kapıyı açarsın, birden içeriden yarasalar dışarı çıkar böyle. Ondan sonra arkada böyle bir ses gelir falan. İşte bunların bütün hepsi bize o gotik unsuru gösteriyor. Ve bu dizinin başlangıcında, bilmiyorum bahsettim mi? Dizinin introsunda, Engin eğer sen bunu gösterebilirsen mutlaka göster. Dizinin introsunda böyle bir karga mı, kuzgun mu, öyle bir kuş var. Karanlık bir ortamda böyle kamera yaklaşıyor ve o kuş bize biraz korkunç geliyor. O kuş aslında acaba Edgar Allan Poe diye bir yazar var. Ve o yazar böyle korkunç gotik hikayeler ve şiirler yazıyor. Hatta Kuzgun diye de bir tane şiiri var. İmkanınız olursa bir de o şiiri okuyun benim için. Bakın göreceksiniz, gotik göndermeler bu tür edebiyat eserlerin içerisinde ne kadar çok bol bol önümüze çıkıyor. Acaba bu dizinin başlangıcındaki, yani o introsundaki karga da bizi bilgilendiren bir şey mi? Yani bu korkunç bir dizi demek mi istiyor? Yorumlarına yazın bakalım, görelim. Şimdi eski zamanlardaki o mekanlar günümüze geldikçe, yani 21. yüzyıla yaklaştıkça artık korkmak için öyle kimselerin uğramadığı ormanlara, gizli bilinmemiş evlere, şatolara ihtiyacımız yok. Artık korku her yerde.
Yani evimizin içinde, okullarda, sokaklarda, şehirlerde, gittiğimiz restoranlarda, her yerde bu bulunmuş olduğumuz ortamda eğer bir yabancılaşma hissediyorsak, içimizde birazcık bir korku varsa işte orada Goti'ye yaklaşmışız demektir. Ve çağdaş edebiyatta da bizim önümüze bunu bolca sunuyorlar. Tıpkı bu dizide olduğu gibi. Kayıp Evren Çocukları'nda önemli olan şey şu. Ormanda tabii ki bir korku mutlaka var. Çünkü orada bir fırtına oluyor. Çocuklar bilmediği bir güçten korkuyorlar. Kaçıyorlar. Bir şekilde şehre geri dönüyorlar. Bırakın şehri, eve geri dönüyorlar. Bir tanesi mesela eve geri dönüyor. Açıyor kapıyı. Annesini görüyor. Annesine sesleniyor. Annesi onu tanımıyor. Düşünebiliyor musunuz? Kendinizi onun yerine koyun. Sokağa çıktınız, oyununuzu oynadınız, eve geldiniz, içeri girdiniz. Her şey aynı. Odanız aynı, eşyalar aynı, kıyafetler aynı. Anneniz aynı kişi. Annenize sesleniyorsunuz veya babanıza sesleniyorsunuz. Kimsin sen diyor. Ben seni tanımıyorum. Kimsin sen diyor. Ne hissedersiniz? Korkunç bir şey değil mi? İnanılmaz bir şey. Peki bizde bu duyguyu yaratan şey ne biliyor musunuz? Bunun da edebiyatta bir cevabı var. Uncanny. Tabii buraya kadar anlatmaya çalışmış olduğum şey aslında dizinin birinci bölümüyle, genel olarak dizinin birinci bölümüyle alakalı. Ama birebir derinlemesine analiz yapmıyorum. Çünkü dizinin birinci ve ikinci bölümü hem karakterleri bize tanıtıyor hem de konunun nasıl başlayacağını anlatmaya çalışıyor. Ama üçüncü ve dördüncü bölümün analizini çok daha yakından, hatta belki de sahne sahne yapacağım. Şimdi ikinci bölümünde de işte burada olay birazcık dramatikleşiyor. Nasıl dramatikleşiyor? Çünkü çocuklar şehre döndüğü zaman demiş olduğum gibi hiç kimseyi tanımıyorlar. Ne annesini, ne babasını, ne kardeşini. Hatta mesela engelli olan bir kardeş var. Gotik olan çocuk evine döndüğü zaman o kardeşini artık yürüyebilir olarak görüyor. İnanılmaz bir travma, inanılmaz bir şok. Ama bunun yaratmış olduğu bir durum var çocukların hayatında. Biz buna uncanny diyoruz. Uncanny aslında Freud diye bir psikolog var. O psikoloğun kullanmış olduğu kavram. Türkçesi tekinsizlik. Almancadan geliyor esasında. Unheimlich diye bir kavram. Heimlich eve ait, aşina olunan, bildik yer anlamında. Unheimlich ise aşina olmadığınız, bulunduğunuz ortamda yabancılık hissettiğiniz anlamına geliyor. Yani kısaca tekinsizlik. Bakın tekinsizlik artık sadece dizilerde değil, artık sadece filmlerde veya romanlarda değil.
Her yerde ve herkes için. İşte bu dizinin birinci ve ikinci bölümünde bize aktarılmak istenen duygu kesinlikle gotik atmosfer içinde tekinsizlik. Hiçbir yere ait olamamak. Kendi evinde bile yabancı oluyorsan, kendi sokağında bile yabancı oluyorsan, kendi kardeşine, kendi annene, kendi babana yabancı oluyorsan artık sen bir sıkıntılı dönemin içindesin demektir. İşte bu dört tane çocuk bu Kayıp Evren Çocukları adlı dizinin içinde bakalım nasıl tekinsizlik yaşayacaklar. İlerleyen bölümlerde hep birlikte göreceğiz.